Tuncay'a bornoz açma videosu iki. Birincisi çok ilgi gördü. Yarım milyon izlendi. Şimdi ikinciyi çekiyoruz. Tuncay banyodan çıktı. Baskın yapacağım Tuncay'a. Huhu. Tuncay, hatırlıyor musun?
Ne oluyor lan?
Küçükken senin bornozunu açtırmıştık.
<laughs> Nasıl ya? Şimdi o mu aklına geldi video?
Evet, senin banyodan çıktığını duyunca dedim şuna bir bornozunu daha açtırayım.
Ben de daha, daha demin izledim videoyu.
Şimdi merak edenler olmuştur. Büyümüdün mü? Nasıl bir gelişmeler var?
<laughs>
He?
Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar saçımı kurutuyorum, babam dalıyor ya. Öncekinde de saçımı kuruturken dalmıştı. Ya daha üstüme giyineceğim ya.
Şimdi bir daha bornozunu açar mısın? Yaklaşma dibime.
<laughs> Açamam.
Niye?
Olmaz.
Yorum yapanlar...
Lan erkek adam olduk, kocaman adam olduk. Sen neyin derdindesin?
Ne olacak oğlum? Erkek adam malı meydanda olur.
Kafayı mı yedin? Tövbe tövbe. Sen aç bornozunu.
Ben niye? Ben bornozum yok ki, olsa açardım.
Ay ya yürü git. Bana ne baba, git ya.
Ne olacak? Aç, açtın zaten daha önce.
Ya onda ama o şakaydı.
E bu da şaka.
Ama değil. Buna sen daldın içeri.
Onda da dalmıştım.
Ama onda kurguydu.
Ya bırak. Kaç para istiyorsun açmak için?
<laughs> bin beş <laughs>
Para, pa, parayı duyunca <laughs> birden değiştin. He?
Tamam, kırk milyon dolar.
<laughs> O kırk milyon doları rüyamda göremem ben.
Tamam o zaman açmıyorum.
Gerçekçi ol, kaç parası? elli lira mı yüz lira mı?
iki yüz.
Tamam lan, aç iki yüz lira.
Ver, ver.
Önce aç.
Verirsen açacağım.
Ya.
Elimde göreyim. Videoda sana veririm sana geri.
Hani demin delikanlıydın, büyümüştün.
Geri veririm sana. Sana geri veririm. Sana iki yüz lirayı ver.
Şu an üzerimde iki yüz lira yok.
Videodan sonra veririm.
Kaç, kaç param var?
Tam kaç varsa onu ver.
Cüzdanıma bakmam lazım.
Ya şaka lan, ben çıkartmam ki.
Çıkarırsın.
Hadi ver bakayım. Parasına göre.
Dur, yüz, yüz yirmi, yüz kırk lira mı?
Adam yüzü ver bana. Tamam yüz kırkı ver bana.
yüz elli lira var.
Tam yüz elliyi bana ver.
Açacaksın ama. Aç, vereceğim işte para.
Tamam ver. Bana ver.
Geç dibime girme.
Elimde olsun. Elimde olsun baba ya.
Arkadaşlar, bu paraya Tuncay bornozunu açacak mı?
Verir misin? Verirsen açacağım.
Açmazsan
Açmasam adam değilim.
zaten değilsin ha.
Çocuğum doğru. Adam değilim, çocuğum. Ay aman açılmaz ama. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Cebime de indirelim. Nerede lan cebim? Buradaymış tamam. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım.
Ama şunu açmam lazım.
Biraz geriden aç. Biraz geriden aç.
<laughs> Ya baba ya hayır olmaz. Ya da boş verdi, vazgeçtim. Paranı geri al.
Çok hevesli gördüm seni.
Hayır paranı geri al. <laughs> Hayır yürü git. Al lan paranı. Al paranı aç.
Aç lan iki, iki.
Erkeğin malı meydanda olur lan.
Aç ulan aç.
Üç. Nerede lan bu lan?
İki düştü bornoz şey kuşak.
Üç. İki. Bir.
Eyvallah, para da bende kaldı.
Ben şok şok şok.
Nereye koyayım, cebim yok. Neyse kaçıyorum ben.
Ben, bana ver, ben senin yerine tanım.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Kardeş ben kazandım, paramı aldım. Babamı da trolledim bugün.
Tuncay Tuncay küçükken böyle bir video yapmıştık. Sonra akım olmuş.
Milyon izlendi.
E, şey bornoz açma videosu akım olmuş.
Trilyon izlendi.
Bizim haberimiz yok.
Sen yürü git lan.
Baktık takır takır video izleniyor.
Hadi de burada kal.
Sonra dedik Tuncay'a böyle büyüyünce de bir şaka yapalım.
Ama
Peki görüşmek üzere. Afiyet olsun.